Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben DİGİ Nya. Bu videomda sizlere Top 10 aksesuar videosu yapıyoruz. Top 10 serimize devam ediyoruz fakat bu sefer aksesuar var. Gördüğünüz gibi burada aksesuarlarım var. Ben hemen birincisinden başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an ateş parşömenini tanıtıyorum. 11. sezonun. Şöyle bir çıkartıp bir tanıtalım. Evet arkadaşlar, burada bu parşömen. Burada böyle bir asa gibi bir şey var. Şundaki deliklerden geçirip takıyoruz. Şöyle böyle takıyoruz. Bu da bunun konulacak yeri gibi bir şey. Burada yılanlar var. Şurada tam ortada bir delik var. Şöyle odaklaştıralım. Tam ortada delik var. Orada oraya ateş parşömenini koyuyoruz. Hemen ikinci aksesuarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki aksesuarımız anahtar bıçağı 12. sezonun. Böyle pembe bir anahtar bıçağı. Burada ganimet kutusu var. Burada bir soru işareti var. Burada bir yer var. Onu anahtar bıçağını oraya koyuyoruz. Buna fazla bir lafım yok. Hemen üçüncü aksesuarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, <clears throat> sıradaki aksesuarımız Legacy ateş kılıcı. Evet arkadaşlar, burada bir ejderha işareti var. Böyle bir, yani buna fazla bir lafım yok. Böyle. Şurada ejderha işareti var ve burada da bir ejderha işareti var. Böyle bir kılıç. Neyse, sıradaki aksesuarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, dijital bıçak sıradaki aksesuarımız. 12. sezonu yine. Bu pardon. Bu <clears throat> böyle normal bir şey, gerçekte küçük bir kılıç, tutma yeri küçücük. Fakat bunu buradaki yere geçiriyoruz. Arkadaşlar bazıları bunları şunları da takıyorlar. Hemen gösterelim. Evet arkadaşlar, bazıları buna takıyor şu şekilde. Evet arkadaşlar, mesajlar geliyor. Böyle buna takıyorlar.
Tabi bunun altın kılıç versiyonu da var. Neyse hemen bunda lafı çok uzattık. Hemen diğer aksesuarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki bu mızrak ve sayı. Ben <clears throat> bu aksesuarı Top 10 mini figürde de görebilirsiniz. O videomu da lütfen izleyin. Evet, burada böyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle zincir gibi bir şey var. Burada sayısı var. Şöyle gösterelim. Burada sayı var. Buna fazla bir lafım yok dediğim gibi. Böyle. Neyse hemen diğer aksesuarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki aksesuarımız buz şurikenleri. Böyle. Bunlar küçük yani pek bir özelliği de yok. O yüzden ben bunları böyle bir düzleme direkt geçeceğim. Böyle burada bunlar yani şu kısımlardan tutuluyor. İkisi de aynı. Birisini tanıtacağım o yüzden. Neyse hemen buna fazla bir lafım yok dediğim gibi. Hemen diğer aksesuarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki aksesuarımız Yıldırım Nunçikası. <clears throat> Burada böyle ejderhalar var. Şöyle ters tutuyoruz şu şekilde. Burada zinciri var. Şöyle. <clears throat> Altın silahlardan biri bu. Yine şu üçü, şunların üçü altın silahlardan. Yani tabii daha şu da altın silahlardan. Fakat ona daha geçmedik. Neyse hemen diğer devam edelim. Kaldığımız yerden. Böyle hemen diğer aksesuarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer aksesuarımız bu. Katana. Bunu da top 10 minifigür videoda görebilirsiniz. Şöyle normal bir katana gerçekten ama yine şu bilmediğim şeylerden takıyoruz. Buna böyle. Bu şekilde. Pek bir özelliği yok. Neyse hemen diğer aksesuarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer aksesuarımız toprak tırpanı. Dediğim gibi bu da altın silahlardan biri. Bunu Böyle. Bunu bazıları Jay'in Nunchukası'nın ucuna da takıyor ama biz bu şekilde kullandık bunu. Neyse, nereden nereye bağladık. Böyle. Yine dediğim gibi şunlarda takılan, şunda takılan şeylerden var burada. Böyle küçük bir sopa gibi bir şey. Neyse, yani buna da fazla bir lafım yok. Diğer aksesuarımıza geçelim ki bu benim en sevdiğim aksesuar. Evet arkadaşlar, sıradaki aksesuarımız, videonun sonlarına yaklaşıyoruz artık. Sıradaki aksesuarımız Spinjitzu. Ben bunun için kendi Spinjitzu olan mini figürü getirdim. Tabii bunu yine top 10 mini figürde görebilirsiniz. Ben bunu takıyorum hemen. Şöyle. Pardon. Şöyle. Kamera elimde olduğu için birazcık da zorlanıyorum yani döndürmekte. Ben en iyisi şöyle göstereyim. <laughs> Pek iyi takamıyorum. Arkadaşlar, ben bunu hemen hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hazırladım geldim. Ama neden olmuyorsun? Arkadaşlar, siz anladınız nasıl olduğunu. Öyle dönüyor işte. Neyse. Arkadaşlar artık videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Ve gelen videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler.